Merhabalar, bugün size notları bilgi sistemine yüklemenin pratik bir yolunu anlatacağım. Öncelikle bize gelen raporları klasöre çıkartıyoruz. Zip dosyasından klasöre ayıkladık. Burada Excel olarak ben bu raporları talep ettim. Sizler de Excel olarak talep edebilirsiniz. Bilgisayar bakım onarımı dersini ilan edeceğim. Bu notları açıyorum. Arkasından ABS sistemine geliyorum ve burada dosya yükleme alanı var. Buraya tıklıyorum. Excel şablonunu indirerek başlıyorum. Excel şablonunu açıyorum. Daha önce birkaç kez indirdiğim için tabii aynı isimle birkaç tane dosya oluşmuş oldu. Şimdi bu notları açtığımda ilk aşamada düzenleme modunda gelmiyor. O yüzden düzenlemeyi etkinleştir demek durumundayız. Buradan düzenlemeyi etkinleştir dedim. Arkasından burada öğrencinin numaralarının olduğu bir sütun var. Aynı zamanda TC'de de öğrenci numaraları yazıyor. Bu numaraları metin olarak saklıyor. Öncelikle bunları sayıya dönüştürmekle başlayacağız. İlk numaradan son numaraya kadar seçeceğim. İlk numarayı seçtikten sonra üzerine bir kere tıkladıktan sonra Ctrl Shift basılı tutarken aşağı ok tuşuna basıyorum. Ctrl Shift aşağı ok veya şöyle manuel olarak elinizle de seçebilirsiniz. Seçme işleminden sonra buradaki ünlem işaretine tıkladığımızda sayıya dönüştür diyebiliyoruz. Sayıya dönüştürüyorum. Arama işlemini yapabilmesi için öncelikle bunların sayı olarak tutulması gerekiyor. Vize ilan edeceğim için vize 1 notunun bulunduğu yere fonksiyonumu yazacağım. Biraz ekranı sizler daha net görmesi için yakınlaştırıyorum. Burada düşey ara fonksiyonunu kullanacağım. Eşittir düşey ara fonksiyonu geldi. Üzerine çift tıklayabilirsiniz veya tab tuşuna basabilirsiniz. Şimdi fonksiyonun içerisindeyiz. Aranan değer buradaki numara metin olarak saklandığı için buradaki numarayı seçiyorum. Öğrencinin numarasını seçtim. Arkasından noktalı virgül koydum. Shift ile beraber virgüle basarak noktalı virgülümü çıkardım. Arkasından diğer Excel dosyasına geçeceğim. Diğer Excel dosyasında öğrencinin numaralarının olduğu bir sütun var. H sütunu. Bu sütundan itibaren öğrencinin numarası, puanının olduğu sütuna kadar seçiyorum. İki sütunda da puan yazıyor. Herhangi birine kadar seçebilirsiniz. Şu anda seçtiğim sütun bakın sağda 12C olarak gözüküyor. 12. kolonu getirmesini sağlayacağım. Bu sayfada kalmaya devam ediyorum. Herhangi bir yere geçmiyorum. Shift ile beraber virgüle yine bastım. Noktalı virgül olarak işaretimi koydum. Benden sütun indis sayısı istiyor. Biraz önce 12. sütuna kadar seçmiştik. 12 olarak yazıyorum. 12. sütunu bana getirmesi için.
Nokta virgül koyduktan sonra da burayı mutlaka yanlış olarak işaretlemek zorundayız. Eşleşmeyi tam eşleşme yapması için burayı yanlış verisini girmek durumundayız. Herhangi bir aralığa bakmaması için, tam eşleşme yapması için buraya yanlış ifadesini girip Enter'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi öğrencinin notu geldi. Aşağıya doğru bu fonksiyonu çoğaltacağım. Bunun için aşağıya çekebilirsiniz kulpundan veya kulpuna gelip çift tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi puanlar geldi. Şimdi bu öğrencinin puanı yok. Muhtemelen bu öğrenci numarasını yanlış kodlamış olabilir. Bu öğrencinin numarasını kopyalıyorum ve bilgi sistemine geliyorum. Burada bilgi sisteminde Ctrl F yapıp bu öğrencinin numarasını buraya yapıştırdığımda, Ctrl V yaptığımda gördüğünüz gibi ismini soy ismini öğrendim. Şimdi tabloma gidip Furkan Ergül'ü aratacağım. Burada tabloma geldim. Ctrl F ile Furkan yazdım ve bakın Furkan Ergül burada duruyor ve numarası yanlış girilmiş. Şöyle sütunu biraz daha genişletip daha rahat görebilirsiniz. Burada öğrencinin numarasının olduğu yere bu numarayı yapıştırıyorum. Biraz önce kopyalamıştım bu numarayı. Ctrl V ile yapıştırdım. Şimdi tabloma gelip baktığımda bu öğrencinin notunun buraya geldiğini görmekteyim. Şimdi bu notları girmeden önce sisteme mutlaka notları kopyala ve değer olarak yapıştır demeliyiz ki buradaki fonksiyon gitsin. Bütün sütunu seçip değer olarak yapıştır diyorum. C sütununa geldim. Sağ klik kopyala veya C sütunu seçildikten sonra Ctrl C, sağ klik değer olarak yapıştır. Gördüğünüz gibi artık bu değerler değer olarak saklanıyor. Ve bu belgeyi kaydediyorum. Ctrl S veya dosyadan kaydet de diyebilirsiniz. Arkasından burada dosya yükleme alanına geliyorum. Göz at diyerek dosyamı seçiyorum. Şurada masa üstünde olacak dosyam. Masa üstünde vize notları, pardon özür dilerim, indirilenlerde olacak. Şurada indirilenlerden not yükle, en son yaptığım not yükle dosyasını seçip yükle dedim. Ve gördüğünüz gibi 37 öğrencinin notu buraya aktarıldı. Bu şekilde notları burada ilan etmiş olduk. Ve kaydet diyerek notlarımızı kaydedebiliriz.